Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light this shit up. Like, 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 like this shit.
Gel buraya, gel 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 gel. Seni öldüreceğim, hadi bak. Hoppa değil. Abi hadi bu sefer olsun işte, hadi hadi hadi. İşte bu be, işte be. Hadi be. Royal Hüso kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Hüseyin. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte P U B G Mobile oynuyoruz. Ve Pochinki temizliği yapıyoruz arkadaşlar. Çok batmış, teyzemiz öyle söylüyor. Gel evladım temizle dedi. Estağfurullah ne demek, ben de hemen temizlerim dedim. Ve uçtum. Şimdi Pochinki'de görüşmek üzere arkadaşlar. Sizin için tabii ki de bir saniye falan sürecek ama benim için rahat bir, bir dakika falan sürecek. Ve daha çok bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bildirimleri de açarsanız çok memnun olurum. Evet, bismillah dedik ve ilk adımımızı attık Pochinki arkadaşlar. Gördüğünüz gibi etraf hep şey olmuş. Uzi, evet. Ee, win almanın en büyük kurallarından birisi Uzi ve pala bulmak. Pala, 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 pala bulmak arkadaşlar. Ee, şimdi Uzi'mizi bulduğumuza göre ikinci hedef pala bulmamız gerekiyor arkadaşlar. Bu arada küçük bir bilgi vermek istiyorum arkadaşlar. Arena Savaşları serimizin ikinci bölümü yakında gelecek. Hem, hem daha e, bu videodan sonraki videoda Arena Savaşları'nın ikinci bölümüyle karşınızda olacağız. Ve şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Hangi silahla oynamamızı istiyorsanız lütfen yorumlara yazın. Bu arada palayı buldum ama almayacağım. Boşver, gerek yok. Ee, dediğim gibi arkadaşlar istediğiniz silahı yorumlara yazın. Siz yazın, biz çekelim arkadaşlar. Bu kadar basit. Ve acayip heyecanlıyım nedense. Şu... <gasps> Bu ne? Buna silah mı deniyor? Ne? M dört yüz. Aha birisi ateş. Abi abi tamam tamam, mezarını kazdı kendisini. Kendi bir abi yapma ya. Şimdi rank kasıyordur belki. Ama öldüreceğim. Acımayacağım arkadaşlar. Acıyanın şeyi olmaz. Tam boşver, oralara girmeyelim. Arkadaşlar şimdi e, şu eve de gireyim. Önümüzdeki adamlar bak bomba da attı ya. Seni gidi küçük çakal. Önümdeki evde olabilir galiba. Yok gibi. Her neyse hemen şuradan bir şey bulmam lazım abi benim. Dürbün falan. O ne? Opidiu. Kankalar ille beni çift M dört oynattıracaksınız ya. Yemin ederim. Bak bak bu siz istediniz. Şimdi win alırız direkt. Direkt bu, bu el win ya. Bu el win. Boşuna birbirimizi yormayalım ve kapı açık. Kapı açık. Bir adam burada bir yerde arkadaşlar. Yani kokusunu alıyorum. Kokusu bak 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 bak. Ha, hafif bir hafif bir şey kokusu var. Şey. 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 Hiçbir şeyin kokusu yok aslında ya. Öyle öylesine bir şey.
Abi ya bak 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 uyana bak. Ayak sesini aldım. Burada mı? Burada mı? Yok. Aa nerede? Aha iki kişi. O üç kişinin ayak sesini alıyor. Ne iş? Ne iş kanka? İki oldu. Bir. Nerede bunlar ya? Neredesiniz? Alo. Alo. Sesim geliyor mu? Neredesiniz? Komşular. Alo. Alo. Aa, abi botmuş ya.
Selam aleyküm.
Ya bot. Aha biri gitti orada. Biri kaçtı orada. Kimdi o? Kimdi o? Bence o bot değildi var ya. Kerata kaçtı kurtardı kendini. Hop. Bu neyin buzu kardeş? Bu neyin sinyalleri? Bak ayak sesi de alıyor mu? <laughs> Ya kardeşim bu kadar belli etme ya ölüme susadığını. Gel buraya. Gel gel. Seni küçük bir operasyonla halledeceğiz kardeşim. Sen sakin ol, sakin. Ayak sesi gitti. Adam yok. Adam nerede lan? Hadi hadi. Lan adam yok. Adam yok. Alo. Harbiden yok lan. Adam ışınlandı. Pardon ışınlan. Aha. Aha verdi sinyalleri. Bu bot. Bunu indirelim de. Ay. Kolsuzum. Yemin ederim kolsuzum ya. Aha. Aha. Aha aha. Hadi bakayım kardeşim. Omo sen rank mı kasıyorsun lan? Rank mı kasıyorsun? Allah Allah, bir sessizlik oluştu bir de. Alo, bura Pochinki değil mi ya? P U B G'nin Ölüler Diyarı. Alo. Kimse yok abi, bu ne ya? Bir dahaki videoya haber vereyim, siz de gelin kardeşlerim. Yani olmuyor böyle. Bak şuna. Lazeri tabancaya takmışım. <laughs> Allah'ım ya Rabbim. Bu ustalık nereden geliyor? Abi benim bir an önce adam bulmam lazım ya. Yani güzel bir adam bulmam lazım ki tak tak kafasına indireyim. Bu arada çok iyi gidiyoruz. Bir tane gerçek adam, ikisi bot olmak üzere. <laughs> Abi şaka gibi gerçekten ya. Bu arada arkadaşlar videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın ya. Lütfen abone olun artık ya. Bir, bir elli abone olalım bak. elli olalım, tamam mı? elli abone olalım artık. Hadi bakalım. otuzu devirdik, elli olalım lütfen. Hadi bakalım. Bu arada oyunda win almanın birinci kuralını göstereyim arkadaşlar. Bu benzin bidonu var ya, alıyorsunuz arkadaşlar. Bak yakıt bidonunu alıyorsunuz. Direkt win oluyor. Direkt win. Anında win. Bak gördünüz mü? <laughs> Şaka yapıyorum, öylesine aldım. Ama siz gene de alın, lazım oluyor. Yolun ortasında kalıyorsunuz sonra. Tatan, taratan, taran, tan. Kapılar açık mı diye bakıyorum abi, bütün kapılar kapalı ya. Benim ev de orada bu arada. Bütün şeyler kapalı, gözünü seveyim. Biri açar bari kapıyı. Aha. Yemin ederim abi ben açmadım değil mi? Ben girmedim bu eve. Yok, buraya ben girmedim. Burada adam var. Kesin adam var. Kapıyı ben açmadım. Aa. Abi adam işte bu be, sonunda. Küçük bir operasyonla buradaki adam bulup öldürmem lazım. Adam yok ama.
Alo, sesim geliyor mu? Sesim geliyor mu? Ana adam yok. Uzatılmış aldık, güzel güzel. Çok iyi uzatılmışımız var. İki tane uzatılmış oldu. Çok iyi. İkisini de şey yapalım, kırklayalım. Kanka bu arada adam yok ya. Nerede bu? Aha benim eve geldik. Abi adam yok. Allah Allah. Ben sesini boşuna mı aldım ya? Aha. Tamam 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 tamam. Sakin sakin. Güzel bir operasyonla onu bitireceğiz. Arkadaşlar sakin, ne yaptı? Eve girdi. Eve girdi değil mi? Şöyle bir bakalım. Kafa, kafasını gösterecek. Mecburen arkadaşlar yani bize bakmak için. Kafanı göster, indireyim direkt kardeş. Direkt göster kafanı. Güzel bir aç. Aha orada amele. Aç, göster ka- kardeşim, kafanı göster. Göster kafanı. Hadi. Olmadı be. Olmadı hadi. Ha, şeytan diyor buzu atla git içeri bak orada. Aa kafanı göster artık ama ya. Tamam yeter lan. Buzla dalacağım. Şu şey yap. Hazır mıyız beyler? Hazır mıyız? Ha <laughs> Hayır ya, bu ne şanssızlık. Atla içeri. Allah seni. Olmadı olmadı olmadı. Bekle bekle bekle, yapabiliriz. Yap. İnanıyorum inanıyorum. Bu adamı rahatlıkla alacağımıza inanıyorum. Bak bak şuradan şuradan çıksam ne güzel olur değil mi? Adam beni burada beklemiyor şu an. Gir içeri. Aha gir. Hadi bakayım. Oo ölecektim. Çok az canım vardı. Hadi bakayım. Lobi lobi. <laughs> Güzeldi güzeldi. Arkadaşlar yani abi harbiden ölüyorduk lan, cana bak. Vallahi yanlışlıkla. Bu arada S K S'yi alacağım ya. S K S güzel. Tıt tırı tıt tıt. Ama S K S alıyoruz da abi dürbünümüz yok ya. Dürbünümüz yok. Vallahi. Arda alan hemen dibimizde. Çok iyi, güzel. Adam yok ama ya. dört leş yani Pochinki'den rahat bir dokuz leşle çıkmamız lazım değil mi? Güzel olurdu. Arkadaşlar bu arada videoyu beğendiniz mi? Abone de olun. Vallahi yani çayın yanına şeker olur. Abone olup bildirimleri açarsanız. Cansınız siz ya. Bu arada adam her yeri lootlamış. Gidiyorum ben ya. Gidiyorum ben ya. Memleketime gidiyorum. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın ya. Kanka ops, Red Zone geldi ya. Red Zone'a saygımız var. Ne zaman binadan dışarı çıksam Red Zone'a ölüyorum abi ya. Yemin ederim kafayı yiyecek gibi oluyorum Red Zone'a ölünce ya. Selamünaleyküm kardeş. Seni iyi bilirdik. Abi Red Zone'a sinir oluyorum yemin ederim. Bir bug deneyeceğim birazdan. Red Zone gitsin de. Gitmiyor da ya. on saat bekler. Hemen şuradan yapayım, bir şey olmaz belki ya.
Hemen bug'ı yapacağım arkadaşlar, tamam mı? Atlayalım şuradan aşağı. Hadi bakayım. O birik. Arkadaşlar bu arada e, şu bug'ı deneyeyim. Allah'ım inşallah patlamam inşallah. Gitti, git, gitti galiba. Red zone bitti değil mi? Bitti mi red zone? Red zone bitti değil mi? Bitecek ya. Hadi. Bit artık ama ya. Bitmiyor ya. Yeter arkadaşlar, ben yani gerçekten dayanamıyorum ya. Şu bug'ı deneyeceğim. Sonra bug da değil aslında ya. Nasıl bir şey biliyor musunuz arkadaşlar? Buzları üst üste koyuyorsun. Bayağı bir yukarı çıkıyorsun yani. Bug dediğimizde bu. Hemen yapalım. Şu, bura çok iyi değil mi? Bura çok iyi. Hemen kıralım şunu bir dakika. Hops, tamam. Ne? Ne? Abi şaka mı yapıyorsun sen? Red Zone'a öldük ya. Evet arkadaşlar, Red Zone'un acımasızlığına denk geldik ama size şunu söylemek istiyorum. Siz sormadan ben cevaplayayım. Gerçekten abdestliyim. Hatta daha yeni abdest ya. Abi yapma gözünü seveyim ya. Ne kadar şanssız. P U B G beni duy lütfen, duy. Şu Red Zone'u artık biraz azalt lütfen ya. Bu ne ya? Oyun oynayamıyoruz abi ya. Kanka bu sefer kafama göre atlıyorum. Gerçekten bak sıkıldım ya. Kafama göre atlayacağım kanka. Rastgele öyle nereye denk gelirse. Abi benim anlamadığım şu, tamam D P'yi çektik. D P güzel. Pompalım da var. Tamam o da iyi. Abi adam yok ya. Motorumuz var da adam yok ya. Koskoca haritada doksan iki kişiden bir tanesi yok burada ya. Bir ben varım da. Başka yok ya. Tek benim burada ya. Vallahi can sıkkınlığına ne yapacağım ya? Artık can sıkkınlığından buraya kendime şato yapacağım ya. Yani gerçekten artık motora bineyim de bari memlekete falan doğru gideyim. Can sıkkınlığı ne yapılır? Bu arada arkadaşlar videoyu beğenin. Ya abi yapacak bir şey yok ya. <laughs> Şaka gibi Red Zone'a öldük ya. Tamam bekleyin, bekleyin. Hazır mısınız arkadaşlar? Size o kadar güzel bir hareket yapacağım ki. Ya orada hani şey var ya kanka, köprünün üstünde bir dağ gibi bir yer var ya. Oraya uçacağız arkadaşlar ve oranın çatısına kendimiz insan motordan atlayıp in-, kendimiz şey yapacağız işte. Motordan atlayıp çatısına uçacağız. Anladın işte ya, beni yorma lütfen. Bak şimdi hazır mısın? Bak. Let's go. Come on man. Come on. Come on. Come on. Şuradan bir şeyler almam lazım. Lootum yok. Lootum yok. Yok lootum. Lootum yok. Tamam. Buranın da kökünü kuruttuğumuza göre motorla uçabiliriz arkadaşlar. Yani motoru uçak niyetine kullanan birisi arabayı ne niyetine kullanır? Yani düşünün. İlerleyen videolarda görürsünüz yani. Arkadaşlar bakın şimdi, hazır mısınız? Kenarlardan e, şeyli kanatları açacağım şimdi. <laughs> Abi çok iyi olacak, hazır mısınız? Umarım yaparım. Yani yapacağım. Kendime de inanıyorum. Hadi bakalım. Allah. Allah. Biz bu şoförlükle... Abi niye canım gitti lan?
Oha. Yani biz bu şoför ustalıkla gideriz, biraz zor işimiz de. Hadi bakalım. Hadi bakalım, ver müziği, ver müziği. <gasps> İşte bu be. İşte bu be. Come on man. <laughs> Ölme. İşte bu be. Arkadaşlar. <laughs> Çok iyi değil miydi arkadaşlar? Gerçekten bir like hak ettik yani. Bir like hak ettik şu anda. Bu arada abi size kötü bir haberim var. Biz çatıya konacaktık. Şimdi kim gidecek ta oraya ya? O abi ya. Oo. Evet arkadaşlar, çıktım ve evin içindeyim şu an. Abi çok iyi değil miydi ama? <laughs> Daha çok bu tarz ee, şey çılgınlıklar bekliyorsanız arkadaşlar, daha ben ne yapayım? Siz videoyu beğenin, ben gerisini bana salın, tamam mı? <laughs> Çok iyiydi ama ya. Ama çatıya konsaydık çok iyi olurdu. Abi bu botlar da var ya, kerata botlar. Ama çatıya konsak çok iyi olur. Scar vermiş. Scar'ı alalım. Scar iyidir. Yani mecburiyetten alıyorum arkadaşlar. M on altı ile mi gezeyim? Motorumuzu atlayalım arkadaşlar. Uçalım artık. Ver rüzgarı nereye. Burayı bir daha deneyeceğim. Alandayız zaten. Burayı bir daha deneyeceğim de şu ileride şey var arkadaşlar. Onu almam gerekiyor. Hemen reklamlardan sonra geri geleceğim. Şaka yaptım, reklamlar falan yok. Şu drop'u alayım geleyim, tamam mı arkadaşlar? Drop'u alayım hemen uçacağım. İnşallah bir A V M veya güzel bir şeyler çıkar arkadaşlar. Yani bugün çok şanssızız ama. İnşallah bir A V M Groza çıkar. Bak ilk dedim ya, ikisi de çıkmayacak. Bak bak. Abi yemin ederim çok şanssızız ya. Ya videoyu beğenmiyorsunuz ya, ondan şanssızız. Yoksa yani biliyorsunuz. Artı bir milyon iki yüz. Hazır mıyız gençler? Ver müziği, ver müziği. İşte bu. Bak bak bak. O. Nasıl ya? <laughs> Abi yemin ederim bak. <laughs> Kendimden şüphe ediyorum lan. Lan nasıl ya? Ne, ne, ne diyor orada? Madalyalar diyor. O neymiş lan? Bir tıklayalım bakalım. Ne iş? Madalyalar diyor. Abi intihar madalyası kazandık. Tebrik ederim. Bravo. Yani ee, P U B G yani dünyada oynayan tüm oyuncular böyle bir intihar görmemiştir ya. Yemin ederim. Her neyse arkadaşlar, güzel bir video oldu. E, e, eğlenceliydi yani. Ben eğlendim. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Daha çok bu tarz P U B G Mobile videoları istiyorsanız arkadaşlar videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Aa, lootuma konuyor. Aa, abi oha, seni gidik hırsız vay. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.